Duruyorlar efendim. Ben speaker açayım.
Geçen de şeyle doktorla, Yasin doktor vardı da hocam nasılsın falan dedi. Dedim duaların bereketiyle Allah'a şükür. İyiyiz falan dedim.
Evet.
Doktorlar dedim muhakkak bir şey bulmaya çalışırlar. Anne alınmasın.
Biz de şimdi o dersi yapıyoruz efendim.
Allah
Ders 20.
işte Allah
Mektubun ikinci makamında yümit kelimesi.
evet.
Bizim Ahmet Fazlullah hasta olduğunda, o kalp rahatsızlığı geçirdiğinde diyor ki o gece moralim bozuldu. Muhammed Semiz abi geldi diyor yanıma, dedi ki diyor, Ahmet kardeş, insanları hastalıklar öldürmez, Allah öldürür. Bir şifa buldum diyor, bir moralim düzeldi diyor. <laughs> Ahmet kardeş. Esbabın tabii ki tesiri yok efendim. Şimdi okuduğumuz ders oydu. Doktor kardeşlerle beraber avukat arkadaşlar da burada efendim, hukukçular. Sizin sesini, selamınızı duyuyorlar efendim.
Asıl manevi maddi doktor sevgili üstadımız.
Elhamdülillah.
Peygamber zikri olmasa yani konuşmaları kalplere bir kabullük olmaz.
Evet efendim.
Her şey çiğ, her şey yabani, her şey soğuk gelir Ali.
Evet efendim.
Sen hoparlörü açmadın mı kardeşim?
Açtım, duyuyorlar sizi efendim.
Böyle olmakla beraber Risale-i Külliyatının hepsi sonsuz, hudutsuz şükür olsun Rabbimize hamdü sena olsun ki yüksek bir makamdan Allah ihsan ettiği için bütün insan, hatta yani diyebiliriz ki 5'e 6 milyar 7 milyar insanlık varsa bütün insanları tatmin edecek, doyuracak hakikatler var.
Elhamdülillah.
Hudutsuz şükür olsun Rabbimize. Allah rızası dairesinde hepimizi istihdam etmek nasip eylesin.
Amin.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Cibril bana her gelişinde bu duayı okumamı emretti buyuruyor. Allah emretmiş ki Cebrail Aleyhisselam da Resulullah Efendimiz'e emrediyor. Allahümme zıkni. Ama biz dualarımızda bütün Risale-i Nur talebesi olan kardeşlerimizi şumulu bir şekilde onları da hissedar etmek için Allahümme zıkna diyoruz.
Evet.
Yani malum cem yapıyoruz.
Evet.
Orada tayyiben kelimesi var.
Evet.
Oradaki tayyiben yani tam Rabbimizin emretti buyurduğu gibi halal rızık.
Elhamdülillah.
Allah'ın rızıkla tayyiben estağfurullah. Orada bir rızkan koyarsak hata olur mu?
Hayır efendim.
Onun için koyuyorum. Allah'ın rızıkla rızkan tayyiben estağfurullah. İkinci kelimeye dikkat edelim. Ona da.
Evet.
Estağfurullah bizi istimal et, öyle mi?
Evet.
Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Allah cümlemizi rızası dairesinde olan ameli salihlerle istimal etmek nasip eylesin. Rica lütfen küçük büyük bütün kardeşlerimizle beraber.
Amin. Amin. Amin.
Yine efendim bu hadisi kutsi diyelim. Öyle mi?
Evet efendim.
Şeyden Cebrail Aleyhisselam yani Rabbimizden getirdiği için öyle mi?
Tabi. Tabi. Mana itibariyle öyle olmuş olur.
Buyur. Yani hadis-i kutsi diyelim. Bu hadis-i kutsi kardeşler de bir güzel izah et. Şimdi.
Tamam efendim. İnşallah efendim.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Evet.
Geç kalanlar için tekrarı.
Şimdi bu hadis-i şerifteki, hadis-i kutsi'deki tabi nükte de ilginç. Yani Allahümme erzukna, Ya Rabbi bizi rızıklandır, rızkan halalen tayyiben. Bizi helal, temiz bir rızıkla rızıklandır. Yani Cebrail Aleyhisselam her geldiğinde bu duayı talim ediyor. Yani bütün namazlarımızda bu duayı unutmamamız lazım. Çünkü bizim hayattaki hedefimizde bu var. Bizi temiz, helal bir rızıkla rızıklandır. وَاسْتَعْمِلْنَا salihan. Deminki okuduğumuz, deminki anlattığımız konu işte tam bu. Yani bizi Ya Rabbi sen hayırlı işlerde kullan. Nasıl yani şimdi? Biz kendi irademizle hareket ettiğimizi düşünüyoruz güya. Ama bakın nerede kullanıldığımız konusu, Allah'ın bize nerelerde muvaffakiyet verdiği konusu bir referanstır kardeşler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ın bir insana verdiği kıymeti anlamak istiyorsanız onu nerelerde istimal ediyor ona bakın. Biz ömrümüz nerede geçiyor? Neyle meşgulüz? Hayatımızı anlamlandıran neler var? Allah katında o kadar kıymetliyiz. Onun için bu duada da diyoruz ki Ya Rabbi bizi sen böyle hayırlı yerlerde istimal et. Öyle bir yerde bizi kullan ki Senin hoşnudiyetini celbetsin. Yani ne yapma? Ya Rab bizi bize bırakma. Buna ata kanunu denir. Cenab-ı Hakk'ın insanın iradesini hayırlı yönlerde onu yönlendirmesi. Bu tabi netice itibariyle insanın temelde yine iradesinden kaynaklanır. Yani bir insan Allah'a karşı güzel hal üzere olursa Allah onun azını çok eder. Yani bu bir tombala gibi o peti peti çikolata sepeti hadi kime çıktı? Filanca kardeşe çıktı. Benim ne kabahatim var denmez. Neden? O fıtri anlamda öyle bir dua etti ki elini açmasa bile haliyle, ahvaliyle, düşüncesiyle, samimiyetiyle, yaklaşımıyla öyle bir dua aklına geçti ki Allah-u Teala ona o hali ihsan etti.